Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, değerli takipçiler, her zaman olduğu gibi öncelikle sizleri en kalbi duygularla, Yüce Allah'ın selamıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dinleyenler, Kur'an-ı Kerim'i sahih okuma derslerimize bugün harflerin mahreçlerini ve bazı özelliklerini ifade etmeye devam edeceğiz inşallah. Hatırlayalım, bir önceki dersimizde tabloda da yerlerini göstererek harflerin mahreçlerinin dağıldığı o alanlar, yani mahreçlerin bulunduğu azaları görmüş ve bunun üzerine de, bunun devamında da birkaç harfin mahrecini ifade etmeye çalışmıştık. Takip ettiğimiz usul neydi? Bu defa elif, ba, ta diye harflerin tablo halindeki isim dizilişinden hareketli değil, mahreç yani harflerin çıkış yerlerini esas alarak, o azaları esas alarak anlatmaya devam ediyorduk ki bu bağlamda hemze, ha, ayn ve ha harflerini görmüştük. Bir önceki dersimizi takip etmemiz halinde bunların nereler olduğunu izleyici kardeşlerimiz inşallah fark etmiş ya da rastlamış, görmüş olacaklardır. Bugün ele alacağımız harflerin ilki gayn harfidir. Sonra Ha harfiyle devam edeceğiz. Çünkü bunlar aynı yerden çıkmakta. Peki nereden çıkıyor? Tablo üzerinde bunları işaret ederek birlikte görelim. Efendim şöyle tabloya bakarsak demiştik ki boğaz bazı harflerin çıktığı aza idi. Buradan önce hemze, sonra ha, daha sonra boğazın ortasından ayn ile ha harfi çıkıyor idi. Daha sonra da Cezeri'nin mukaddimesindeki ifadesiyle ednahu gaynun hauha diyor ki artık boğazın ağıza yakın olan kısmından gayn ile ha harfleri çıkar. Demek ki boğaz bölgesinden, boğaz azasından ve boğazın ağıza en yakın olan yani boğazın üst kısmından gayn harfi ile ha harfi çıkar.
Peki bu harfler nasıl çıkacak? Görelim yeri, tekrar anlatıma geçeceğiz. Demek ki boğazın en üst kısmı. Yeri gördük, yeri gördük, harfleri gördük. Şimdi bu harfler nasıl çıkacaklar? Bunlar nereden çıktığını tablo üzerinde gördük. Telaffuz haline gelince. Önce gayn harfini ele alacağız. Çünkü sırasıyla boğazda yer alan halleri böyle. Önce gayn, sonra Ha harfi. Gayn harfi kalın okunması gereken harflerdendir. Bir defa bunu unutmuyoruz. Gayn harfi kalın okunan harflerdendir. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü gayn harfi istila sıfatı olan 7 harften birisidir. İstila sıfatı olan. Neydi bunlar? Bir kez daha hatırlarsak eğer kalın harfleri. Hussa, zagtin, qiyz. Hussa, zagtin, qiyz harfleri. Elif ba tablosuna göre sayarsak Ha, Sad, Vad, Ta, Va, Gayn ve Laf harfleri. 7 tane oldu. Şimdi simgeselleşmiş olan bu ifadede yer alan harflerden bir tanesi gayn harfi olduğuna göre gayn harfi mutlak surette kalın okunmalı. Ne zaman? Harekeli halinde, cezimli halinde, şeddeli halinde, medli halinde. Bakınız, istila sıfatı sebebiyle bu harfler kalın okunmalıdır. Biz harekesiyle okuyalım. Mesela üstün hareke ile ga, ga, esre harekesiyle gı, tekrar ediyorum, gı, ötre harekesiyle de gu. Evet, tekrar gu sesini veriyoruz. Bakın harekeli halde böyle. Burada dikkatlerinize sunmak istediğim bir husus şudur. Her ne kadar esre hareke ile okunurken gı sesini, bakınız gı, esreyi i sesiyle okuyor olsak bile harfin kendi temel sesi, Mahreçten çıkış sesi, diğer bir ifadeyle kök sesi, evet kök sesi kalındır. Dolayısıyla o kalınlığı yakalayıp sonra i sesiyle okuyoruz bizim anlayacağımız ifadeyle. Bakınız, gıy, gıy. Esre ile okunuşu da böyle. Demek ki ga, gıy, gu halinde harekelerle okuyoruz. Peki cezimli hali? Bu da kalın. Çünkü her hali ile kalın okunan harflerden birisi. Okuyalım. Başına bir üstün getirelim. Yani baş tarafına üstün harekeli bir elif getirerek okumayı kolaylaştıralım. E sesini gayna bağlayalım. El, el. Esre harekeli bir hemze getirelim. İğ, İğ. Ya da ötre harekeli bir hemze getirelim. Iğ, ığ. Bunu eğer bu cezimli hallerini okuma durumunda kelimelerle de ifade edersek, mesela üstün harekeli elif ile gayını cezim ile okursak, mesela eğ, eğniya kelimesi bu konuda okuyabileceğimiz örnektir. Ba harfini getireceğimiz bir kelime olsa başına bir gibi ya da ötreli bir harf getireceğimiz bir ses yakalamak istersek, diyelim ki ba harfini getirdik, ötreyle bağlayacağız. Do. Hangi kelimeyi okuyabiliriz? Do, ya, nun gibi. Demek ki üstün, esre, ötre ya da gayn harfinin cezim ile okunması halinde de kalın okunuyor. Mesela bu konuda imamlık yapan kardeşlerimize, ister resmi görev olsun, ister olmasın, ister tek başına münferit olarak kendi evinde ailesine kıldırsın, ister cemaatle bir başka yerde kılsınlar. Fatiha suresini okurken bunlar üzerinde durulması gereken birkaç örneği de ihtiva etmekte bu anlattığım konu. O da Fatiha'daki gayril mağdubi aleyhim Gayri. Bakınız gayn harfi nedir? Üstün hareke ile. Ama ga, bu ses ya harfine bağlanır. Gayri. Gayri. Gayn harfinin kendisi kalın burada. El-mağdubi kelimesine baktığımızda da gayn harfi cezimli, kendisinden önceki üstün harekeli mim harfini bağlıyoruz. Ne gibi? Gayril mağdubi. Tekrar okuyorum. Gayril mağ. Evet. El mağdubi. Şimdi burada tabii ki gayn harfini esas alırken hemen geçmek istemediğim bir ayrıntı daha var bu tür kelimelerde. Mesela kalın okunan harflere daha önceki ince okunan harf bağlanıyorsa, burada olduğu gibi el-mağdubi, kendisinden önceki ince sesli okunan harf kendi harekesiyle bağlanıyorsa, mesela burada hangisidir? Mim harfi üstün harekesiyle gayne bağlanıyor. El-mağ. Bu durumda gayn harfi kalındır diye mim harfi de kalın sesle okunmamalıdır. Burada zaman zaman ifade ettiğimiz gibi sırası gelen harfi okuma esasından hareketle el-mağdubi derken mim harfinin üstün harekesi var. Nasıl okunur? M. M. Peki aynı sesi kalın olan gayn harfine bağladığımız zaman M sesi aynı şekilde gayn harfine bağlanarak meğ şeklinde okunmalıdır. Peki bunu niye ifade ettim? Bazen şuna rastlayabiliriz kıymetli dostlar, ya da okuyanlar bunu tescil etmek için ya da doğrulamak için acaba nasıldır diye düşünürlerse hatalı okuyuş örneğini de söylememiz gerekir. Şöyle ki mesela bu hassasiyet dikkate alınmadığı takdirde el-mağdubi gayril mağdubi yanlıştır. Bakınız el-mağ dersek, bakınız sadece mimin sesine bakın. El-ma, mağ, el-mağ dediğimiz zaman mim harfi kalın sesle okunmuş olur ki bu caiz değildir. İşte bu tür ayrıntıları da biz kalın harflere geçişlerde dikkate almamız gerekiyor.
Başka burada ne var? <clears throat> Gayn harfiyle alakalı tenvin ile okunuşu, şedde ile okunuşu. Bunlarda da kalınlık esas alınmalıdır. Şedde ile okuyalım mesela. Eğğa, İğğa, Üğğa ya da harekeleri değiştirelim. Eğğa, Eğği, Eğğu gibi. Demek ki ister tek harekesi olsun, ister cezim ile gelsin, ister şedde ile okunsun, ister tenvin ile, bulunduğu her yerde gayn harfi kalın. Peki şimdi sanki o soruyu sorar gibi hissediyorum. Hocam gayn harfini çıkaramayanlar var, ne yapacağız? Boğazın en üst kısmı. Onu kullanıyoruz. Bakınız. G, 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 G. Okumada bir de bizim dikkate alacağımız metotlardan birisi şu olsun. Eğer bir harfi Arapça okuyarak telaffuz edemiyorsak, o harfin Türkçe'de onu karşılayan bir karşılığı varsa, onu Türkçedeki karşılığı olan harfi telaffuz ederek de ulaşabiliriz. Ne gibi mesela? Gayn harfi için ne diyoruz? Ovaların, düzlerin arazi olarak yanında yükseltiler oluyor. Nedir bunun adı? Dağ. Dağ. Peki üzümlerin yetiştirildiği ya da farklı isimler için kullanılan sebzenin, meyvenin olduğu bağ. İnsan bedeninde sol tarafın zıddı olan, evet, sol tarafın zıddı olan taraf nedir, cihet nedir? Sağ. Başka? Yemede, içmede kullandığımız ve ikisi birbirinden ayrılmayan adeta balın zıddı nedir? Yağ gibi. Şimdi eğer gayn harfini tam telaffuz edemiyorsak bu kelimeleri çıkarırken mahrece bastırmak suretiyle, bakın mahrece bastırmak suretiyle sükün halini yakaladığımız yerden harekeli hallerini de çıkarmaya gayret etmemiz gerekiyor. Bu da harfi çıkarmaktaki bir kolaylık usulü olsun diye sizlere paylaştığım farklı bir bilgi oldu. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Metin nasıldı? Ednâhu gaynun hâuha. Yani boğazın ağza yakın olan artık en üst kısmından gayn ve ha harfi çıkıyor idi. Gayn'ı gördük. Ha harfi de aynı yerden çıkıyor ve o da aynı özelliğe sahip. Nasıl bir özellik? Harfin kalın okunma özelliği. Evet, harf kalın okunuyor. Hatta sayarken ne demiştik? Bilgileri hatırlayalım. Dedik ki elif, ba tablosuna göre eğer sıralayacak olursak ilk karşılaştığımız kalın sesle okunan harf Ha harfidir. Ha, Ha, Ha. Yani kişinin, bağışlayın beni, geniz temizlemesindeki en üst nokta gibi de yeri tespit edebilirsiniz. H, Ha, Ha. Tabi burada yapacağımız şey Ha derken sesi kuvvetli olarak geniz yolundan aşağıya, ağızdan dışarıya verme halinde ha, ama pürüzsüz bir ses. Yoksa h şeklindeki bir ses değil. H, bu değil. Ha, boğazın en üst noktasından. Harekeleriyle okuyalım. Ha, hı, hu. Cezim ile eh, ih, uh. Şedde ile okuyalım. Ehha, ehhi, ehhu. Ya da değiştirelim harekeleri. Ehha, ihha, uhha şeklinde. Yani neden bu değişikliği yapıyoruz? Yeri gelir ki H harfinin kendisi ötre alır, yeri gelir esre alır, üstün alır. Kendisinden önceki harekeler üstün esre olabilir. Onun için kelimelerin telaffuzuna hazır olmak adına her şekli kullanabilecek bir tecrübe için harekelerin yerini de zamanında ya da işte kullanım usulünü de değiştirmeye çalışıyoruz.
Kıymetli kardeşlerim, şimdi Ha harfini böyle anlatırken tabii ki hocam ben çok uğraştım yapamıyorum. Bazı okuyucularımız ya da öğrenciler H harfiyle H harfini birbirine karıştırıyor. Yani H harfinin yerinden H harfini çıkarmaya çalışır. Halbuki böyle davranmak adresten uzaklaşmak demektir. Harflerin mahreçleri ne demiştik hatırlayalım. Harflerin mahreçleri harfin adresini verir. Ya da harfin çıkış adresini bulursak harfin sesini o yolla elde etmiş oluruz. Eğer harfi yerinden çıkarmazsak başka adresten o harfin sesi çıkmaz. Evet, başka adresten çıkmaz. İşte burada H ile H harfinin karıştırılması durumu söz konusu olursa o zaman şunu diyeceğiz. H'ya, H'nın çıktığı mahrece H'yı oturtamazsınız. H neydi? Hatırlayalım önceki dersimizden. H harfi boğazın ortasından, boğaz biraz sıkılarak ve aynı zamanda da Adem elması dediğimiz boğazdaki kemiğin yukarı doğru kayması ile H ve ayn harfi çıkıyordu. H'da böyle bir şey yok. H'da boğazdaki kıkırdak, o kemikler yerinde duruyor. Sadece yukarıdan genizden aşağı, yani geniz boşluğuna doğru çıkan o boğazın en üst yerinden bir hava akımı ama pürüzsüz bir akım ile H harfini çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii bu arada bunu tam net olmasa bile zaman zaman ben memleketim Erzurum'dan örnekler veriyorum ya harflerin çıkışıyla alakalı da, telaffuzlarla alakalı. Yine Erzurum ve o yörede bazen H harfi kullanılır. Nasıl kullanılır? Mesela halı kelimesine halı derler diyenler olur. Bak kelimesine bak denir. Böyle buna benzer mahalli bir şivedir. Sadece Erzurum'da değil, bu Ağrı'da, Kars'ta, işte yakın bölgemiz olan Erzincan'da, Bayburt'ta filan illeri saymama gerek yok. Yani eğer çıkaramayanlar varsa özellikle bu saydığım bölgelerde H harfini Türkçe'de kullananlar varsa o sesi H harfine monte etmek suretiyle de işimizi kolaylaştırabiliriz. Evet kıymetli dostlar, bugün iki harf ancak gördük.
Yani vaktimize bu kadar ancak sığdı. Bugünlük dersimizi şimdilik bitirelim. Bir sonraki dersimizde inşallah Kaf harfinden başlamak suretiyle yine harflerin mahreçlerini yerlerinde ve çıkış ifade ediliş halleriyle de dile getirmeye, işlemeye çalışacağız Allah nasip ederse. Şimdilik bu kadar diyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.